Ya da ikisinin karışımı yüzde elli yüzde elli karıştırarak yapıyoruz.
Sivaslı kadınlar İtalyan peynirleri üretmeye başladı.
Kaşarla mozzarella'nın arasındaki fark bakın burada zar şeklinde.
Kadınları eğitimlerle desteklemeye devam eden Sivas İl Tarım ve Orman Müdürlüğü İtalyan peynirleri kursu açtı.
Mozzarella peynirini kaliteli yemek istiyorsak yedi gün içerisinde tüketmemiz lazım.
Çallı köyünde açılan kursa kadın üreticiler yoğun ilgi gösterdi.
Kursumuzda hayvancılık nasıl olur onu öğrendik. Bitkile, bitkisel şeyleri öğrendik. Sadece küp peyniri yapmayı biliyorduk. Şimdi daha çok çeşit yapmayı öğrendik.
Kursta süt işleme, hijyen gibi başlıklarda eğitim verdiklerini belirten Ziraat Mühendisi Saliha Bozkurt, yirmi altı çeşit peynir yaptıklarını söyledi.
Köylerimizde de genelde bir beyaz peynir ve küp peyniri yaygın Sivas'ta. Biz bunu değiştirmek için işte uğraşıyoruz. Yani ilk yaptığımız kurslarda daha az peynir sayımız vardı. Her yıl üstüne ikişer üçer koyarak şu anda yirmi altı çeşit peynir yaptık.
Kursta öğrendikleri peynirleri evde yapmaya başlayan kadınlar, Çallı köyünü yeni lezzetlerle tanıştırıyor.
Ya, tel peynir yapıyoruz, mozzarella, parmesan hepsinden yapıyoruz.
Yaptığınız peynirler ev halkı tarafından beğeniliyor mu?
Gravyer de yapıyoruz. <laughs> Aynen seviliyor. Buradan gidince zaten tekrardan yapıyoruz.
Hı hı.
Ev halkı da beğeniyor.
İtalya'nın dünyaca ünlü peynirlerini Sivas'ta üretmeye başlayan kadın çiftçiler seri üretime geçip bu üretimden ek kazanç sağlamayı hedefliyor.
Beyaz peynirimiz yetmiş derecede pastörize.